Merhaba, Volkan AKDENİZ ben. Merhaba, Volkan AKDENİZ ben. Güzel bir soru çünkü bize en çok sorulan sorulardan bir tanesi. Şimdi çok klasik bir cevap galiba veremeyeceğim. Çünkü teknik olarak köpekle yatmak çok doğru karşılanmaz. Köpeğin bir yeri var, o bir köpek, biz bir insanız. Ne gerek var? Köpek köpekliğini bilsin. Onu insan yerine koymayalım. O bir çocuk değil. Hepsine katılıyorum. Mutlaka ki hepsi doğru. Ama burada benim kriter olarak aldığım nokta şu. Ben köpeğimle güçlü bir bağ kurmuşsam, emir ve komut zincirini köpeğim yerine düzgün getirebiliyorsa, benimle yatmasının aslında hiçbir sakıncası yok. Ya ben ona in dediğim zaman köpeğim aşağı inebiliyorsa, beni dinleyebiliyorsa burada bir sorun yok. O yüzden önce bence bunu sağlamalıyız. Eğer benimle yatması gerekiyorsa aşağı inmesi gerektiğini de bilmeli köpeğim mutlaka. Eğer bu çalışmayı yaparsam in ya da aşağıya çalışmasını tamamlarsam benim bakış açıma göre köpeğim benimle yatabilir. Çünkü ben şimdi düşünüyorum, üç köpeğim var. üç köpeğimle beraber yatıyorum ama in dediğim zaman iniyor. Şimdi ben köpeğimle beraber yatarken bir danışanıma hayır kesinlikle köpeğinle beraber yatamazsın, o bir köpek dersem herhalde çok doğru olmaz. Bu yüzden bence yatabilir ama emir komut zincirini de kuralları da iyi uygulayıcı olmamız lazım. Bunu yapabilirsen hiçbir sorun yok. İstediğin gibi yatabilirsin köpeğinle. Diğer soruyu alabilirim. En çok merak edilen dört soruyu bugün cevaplayacağız. Bir tanesini cevapladık. Güzel bir soru. Şimdi köpeklerde bir liderlik söz konusu. Çünkü sürü hayvanıdır ve sürü hayvanı olduğu için de köpeğimizin öncelikle hareket etmesi onu lider kılabilir. Bu yüzden insanlarla yaşayan, yani pet dediğimiz evimize aldığımız canlılarımızdan mutlaka üzerinde bir liderlik demeyeyim ama bir takım kaptanı olmak ya da bir rehber olmak, bir yol gösterici olmak bana daha yumuşak geliyor cümle olarak. Çünkü liderlik sertlik gerektirebilir. Bu yüzden biz sertlikten yana çok fazla değiliz. Daha pozitif düşünüyoruz ve pozitif uygulama yapıyoruz. Köpeğimize takım liderliğini kaptırmak yerine bizim takım lideri olup ona yol göstermemiz, rehber olmamız her zaman daha mantıklı. Eğer köpek kapıdan benden önce çıkarsa ben onu kendi içinde takım kaptanlığına soyundurmuş oluyorum. Beni yönetmesine müsaade ediyorum. Dolayısıyla benim yaşadığım ortamda, benim evimde, insanların yaşadığı ortamda mutlaka ki mutlaka benim takım kaptanım ve benim rehber olmam lazım. Çünkü yaşamış olduğu şartlar benim şartlarım. Köpeğimin de benim şartlarıma ayak uydurması gerektiğini düşündüğüm için her zaman ilk adımı ben atmalıyım. Kuralı ben koymalıyım. Köpeğim benim istediğimi yapmalı.
Ben de onun istediğini yapabilir hale gelmeliyim. Ama önce her zaman benim istediğim olacak. Kuralları ben koyacağım. Rehber ben olacağım. Yol gösteren ben olacağım. Takım kaptanı ben olacağım. Önce ben kapıdan çıkıyorum. Ona rehberliğimi, nereye gitmesi gerektiğini anlatıyorum. Köpeğim de beni takip ediyor. Aradaki durum budur. Köpeğim benden önce dışarıya çıkarsa rehber o olmuş olur. İnsanların bulunduğu bir ortamda köpeğin rehber olması çok doğru değildir. Çünkü ben köpek gibi davranamam. Benim rehber olduğum noktada köpeğim beni dinlerse yaşam kalitemiz ve köpeğimle beraber konforumuz çok yüksek seviyede ve çok kaliteli olur. O yüzden her zaman önce sizin çıkmanızı tavsiye ediyorum. Rehber olmanızı tavsiye ediyorum. Takım kaptanı olmanızı tavsiye ediyorum. Sonrasında da köpeğimle beraber kaliteli yaşama adım atmış oluyoruz. Otur. Geç. Yat. Gel, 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 gel. Otur. Yat. Gel super. Gel, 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 gel. Otur. Yat. Ya super. Üçüncü soruyu alabilirim. Aslında çok kritik bir soru. Bence bu konuda bilgi kirliliği olduğunu da düşünüyorum. Okula çocuğumuzu gönderdiğimiz zaman şöyle tembih ederiz mutlaka. İşte bak, kötü arkadaşlar edinme, kötü huylar edinme. Çocuğumuz bunu dinleyebilir. Çünkü aynı dili konuşuyoruz. Aynı zeka yapısına, aynı düşünce yapısına sahibiz. Ama köpeğimiz bunu dinleyemez. Köpeklerde negatif ve pozitif etkileşim mutlaka var. Dolayısıyla ben köpeğimi köpek parkına götürdüğümde travmalı bir şekilde geri alabilirim. Bir. Orada çok yüksek oyun kalitesini yakalarsa bana itaatsizliğini sağlayabilir. İki. Kendi güç dengesinde olmayan köpeklerle oynattığım zaman köpeğimi her ne kadar iyi huylu da olsa daha güçlü bir kuvvet köpeğime zarar verebilir. Bu da köpekte travma sebebidir. üç. Bu yüzden bir de şöyle bir hata yapılıyor maalesef. Köpekleri sosyalleştirme adına daha önce hiç köpek parkına gitmemiş köpeği alıyoruz. Köpek parkının ortasına atıyoruz. Alın size bir el bombası. Böyle de yaklaşılmaz. Eğer ben köpek parkına köpeğimi götüreceksem mutlaka öncesinde etüt ederim. Kendi köpeğimin fiziki gücüne eşit, boyuna postuna eşit, onun canını yakmayacak iyi huylu köpeklerle oynamasını sağlarım. Ama bu şartları oluşturmadığım sürece kendi köpeğimi ben asla köpek parkına götürmem. Havlamayı bilmeyen köpeğim köpek parkına gittiğinde havlamayı öğrenebilir. Isırmayı bilmeyen köpeğim köpek parkına gittiğinde ısırmayı öğrenebilir. Yani negatif şeylerle gelebilir. Bu şu demek değil. Yani benim köpeğim hiçbir zaman köpek parkına gitmeyecek ya da hiçbir şekilde bir köpekle oynamayacak mı değil. Tabii ki oynayacak. Ama yine çocuklardan örnek veriyorum size. Yani benim de oğlumun arkadaşları var ama ben de oğlumun arkadaşlarıyla oyun oynadığı zaman iyi huylu arkadaşların olduğunu görüyorum ve bu dolayısıyla çocuğuma da yansıyor ve çocuğum da iyi huylu. Hep böyle bakalım. İyi huylu köpekler ve güç dengesi eşit olan köpeklerle köpeğim oyun oynayabilir. Çünkü eve getireceği şey pozitif davranıştır. Ama kötü huylu köpekler ya da kendi güç dengesinde olmayan ve oynarken canını yakacak köpeklerin travma yaratma olasılığı olduğu için hem travmalı hem de eve negatif öğretilerle gelebilir.
Bu yüzden benim nacizane tavsiyem mümkün olduğu kadar köpek parklarından kaçınalım. Eğer köpek parkına gitmek zorundaysak da kendi güç dengesinde ve iyi huylu köpeklerle oynamasını sağlayalım. Bu arada köpek parkına gönderdiğim köpeğimin kontrolü mutlaka bende olmalı. Benim kendi bakış açıma göre tasmasını bıraktım ve köpeğim deliler gibi parkta çılgınlar gibi oyun oynadı ve kontrol bende değil. İşte bu bir tam bir el bombası. Her şey olabilir. Köpekler birbirine zarar verebilir, köpekler birbirine kavga edebilir, köpekler birbirini ısırabilir. Çünkü kontrol sizde değil, tamamen kontrol dışı davranışı gösteren köpekler ve bu yüzden de ucu her türlü negatife açıktır. Kesinlikle tasmasız köpek parkı bile olsa bırakmanızı asla tavsiye etmiyorum. Köpek parkına bile götürsem köpeğimin kontrolü yüzde yüz bende olmak zorunda. Bunu sağlarsam her şey yoluna girer. Hiçbir problem olmaz ve geri dönebilirim. Ee, dediğimi yap, yaptığımı yapma diyorum bu konuda da. Kötü bir örnek aslında, iyi bir örnek değil. Tasmasız köpek gezdirmek bir marifet değil. Tam tersi köpeğin hayatını riske atmaktır. Bu yüzden içeride dışarıda bence her zaman tasma kullanın. Tasmasız köpek çıkarmayın. Dediğimi yap, yaptığımı yapma. Bu çalışmadığım bir yerden geldi. Soruyu niye sordunuz? Ama olsun, en azından cevap vermiş oldum. Yo, devam et, süper. O şahane bir soru. İnsanlarda korku dokunduğum zaman, kucakladığım zaman, çocuklardan bahsediyorum. Kucakladığım zaman ona pozitif enerji verdiğimde kendine güvenmesini sağlayıp korkusunu yenmesini giderebilirim. Ama köpeklerde bu böyle değil. Köpeklerin ana temasına baktığınızda ödül standartı bellidir. Sözlü ödül, fiziki ödül, oyun içgüdüsü yüksekse top ve mama A planıdır her zaman. E şimdi dokunmak ve sözlü yumuşak pozitif ses tonlaması bir ödülse köpeğim korktuğunda ben tamam tamam Moka sakin ol buradayım, tamam korkma korkma dediğim noktada aslında köpeğimin korkusunu onaylamış oluyorum. O zaman köpek korkmanın iyi bir şey olduğunu düşünüyor ve korkmayı ilgi çekme eylemine çevirebiliyor. Onu sevmemiz için kendi kendine korku durumuna geçebiliyor. Hatta tiyatro oynayabiliyor. Köpekler çok tiyatrol canlılardır. Dolayısıyla bizi kandırmak ve istediğini yaptırmak için her, her şekle girebilirler. Her yolu deneyebilirler. Benim nacizane tavsiyem bir köpek korktuğunda özgüvenle ilgili bir problem yaşamaması açısından kesinlikle göz teması, fiziki temas, yumuşak sözlü ödül, de tamam sakin ol buradayım gibi kelimelerden kaçınalım. Köpeği kendi halinde bırakıyorum. Tasma kontrolünde kendi haline bırakıyorum derken bir yanlış anlaşılma olmasın, salmıyorum. Kontrol bende ve yürümeye devam ediyorum. Köpek ne zaman korku vücut dilinden çıktı, kuyruk yukarıya kalktı, o zaman tamam süper, işte ben senin bu halini istiyorum. Bu halinde devam edebiliriz deyip ödüllendirebiliyorum, dokunabiliyorum, sevebiliyorum ama vücut dilini tanımladığınızda köpeğin baktığınızda işte kuyruk içeriye kaçtı, kulaklar düştü, çok sık kısa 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 nefesler alıyor, esniyor, yalanmaya başlıyor. Bunlar hep korkuyu içeren vücut dili hareketleridir. Bunlar başladığında köpekle ilgilenmiyorum. Ne zaman bunlar geçti, köpek normal moda geçti, İşte o zaman köpeğimi çok seviyorum. Onun o halini onaylıyorum ama diğer halini onaylamıyorum. Bugünlük dört soru.
Böyle kısa kısa dört soruluk videoları çekmeye devam edeceğiz. Bu anlamda kanalımızı takip ederseniz sizin güncel hayatta yaşadığınız sorunların sorularını cevaplandıracağım. Yani tabii ki eğitimlerle ilgili mutlaka bilgi vereceğim, göstereceğim nasıl oturulur, nasıl kalkılır, tuvalet eğitimi, işte ileri itaat eğitimi gibi. Bunları da mutlaka kanalımda size göstereceğim ama öncelik benim evde yaşadığım köpeğimle ilgili sorunlarım neyse bu soruları bulup çıkartıp sizlere yardımcı olma anlamında bu soruları cevaplandıracağım. Bu yüzden kanalımı izlemeye devam edin. Faydalı bilgiler vereceğimi düşünüyorum. Çok iyi içeriklerle sizin karşınıza gelebileceğimi biliyorum. Tabii bu arada bunları anlatırken şunu da atlamış olmayayım. Sizin de köpeğinizle alakalı bir sorunlarınız varsa mutlaka yorumlarda bu soruları bana yazın. Başlıklarını atın. Ben bunları toplayıp derleyip tek tek bunların hepsini cevaplayacağım. Zaten amacım bu kanalı yaparken sizlerin sorunlarını çözebilecek bilgileri size sunabilmek. Bu yüzden yorumlar kısmına mutlaka soruları bekliyorum. Ben de cevaplandıracağım. Ne diyorduk? Süper!